Borderless oynuyorum. Ne yapalım? Borderless oynayalım. Aşağı düşecek yeri de seçemedim ya. Neyse artık. Şuradan bir şey buluruz umarım. Aa, ekranı veremedim ya. Demek ki o ekran kopyalama işinde de bir sıkıntı olabiliyormuş. Ekranı ver dedim ama olmadı. Şu an bir sorun yok değil mi? Her şey yolunda. Kaç kişi girdik ona bile göremedim ya. Paldır küldür girdim oyuna. Buraya gireyim bari. Kapısını bulalım. Oyunda arada bir takılma oluyor ama o şey yani. Yayınla alakalı değil, oyunda oluyor. O olur. Bunu niye alamıyorum? Tabanca yüzünden. Tabancayı at. Toplamda bir tane birinciliğim var. Şunu da alamıyoruz. Tamam. Susturucuyu da taktık. Yalnız şey çıkmadı ya buradan. Adı ne onun? Buna susturucu takılıyor mu? Evet, pompalıya susturucu taktım. Enteresan bir performans bekliyorum silahtan. Bir de zırh. Ne kadar çok takılma oluyor yalnız bugün ya. Play match'e bastıktan sonra loading donuyor. Benim sonra ekran ana ekran dönüyor. Çıldıracağım. SSD olmadığı içinmiş olur mu ya? Allah Allah. Bugün bir takılma var bu oyunda ama dur bakalım. MS'im o kadar değil Allah'tan. Aa, bir de ben dışarıdayım. Hayret, bu performans kaybı olmuyordu eskiden. Şu an var. Olmadı ekranı şey yapacağım ya. Eski düzende yapacağım yayını. Welcome to Hunger Games. Bu oyunun giveaway'i var. Bu oyundan vereceğim. Kapalı alfasına giriş. Çıkar. At. Gel bakalım. Şunu tak. Şunu al. Şu da tamamdır. İki silahımda da susturucu var. Hala bir zırh bulamadım ama. Bayağı içerideyim.
Bugün Discord'da yazmışlar. Bug fix bölümünün şikayetleri orada da var. Performans kaybı mı? Yoktu, yeni mi oldu? Yoktu, ne güzel geçen hafta mis gibiydi her şey. Optimize optimize oynuyorduk. Kaç kişi kaldı? 9. Kaç kişi girdik görmedim bile. Bu takılma işi kötü oldu ya. Birazdan ben bunu düzeltirim. ByNoGame çalışıyor olması lazım. Bu sesinden kurtulduk. Alan geliyor. Bu mağarada ölmeyeyim ben ya. Bir de zırh bulamadım, o kötü oldu. Burası nasıl bir mağaraymış? Allah'ında.
Plasma field paused.
Allah Allah.
Next safe zone indicated.
İyi, doğru yoldayım. Bir tane slot aldım şimdi. Bir silah daha alabilirim. Ama pompalıyı bıraktık artık. Biraz ses açayım.
Warning. Plasma field is now advancing. Avoid hazardous zone at all costs.
İçerideyim. Karşım hoş geldin. Your Captions sürpriz yayın için teşekkürler diyerek bağış yollamış. Teşekkürler. Vallahi bu sefer çalıştı. Hata neymiş? Ben de bileyim de bari. Başkası yaşarsa söyleyeyim. Teşekkürler bağış için. Your Captions. Hiç silah sesi falan da yok.
Tünelden gelen de yok. Yavaştan gideyim ben o zaman. Bir silah daha alabilirim ama silah da gelmedi. Bakayım. Biri öldü. Hiç burada silah sesi yok ya. Ben bu arada istemsizce alta basıyorum. O benim başımı yakacak. Kafayı çevirmek için falan alta basıyorum ama gerek yok. Çünkü zaten önümü görüyorum.
Plasma field paused. Next safe zone indicated.
Yanıma mı düştü o? Hiç alakası yok. Çok uzağa düşmüş. Ya bu takılma kötü olmuş yalnız ya. Bir de ben SSD'ye kurmuştum oyunu. Buraya ne olmuş be? Aha, shield.
Warning. Plasma field is now advancing. Avoid hazardous zone at all costs.
Yayında drop yok da oyunda bir sıkıntı var. Full screen aldım diye mi acaba? Full screen'de oynamıyorum diye mi oluyor acaba? Bir maç sonrası onu düzelteceğim. 5 kişi kalmış. Biri daha öldü. Hiç buralarda ses yok ya. 3 kişi kaldı. Hiçbir şey yapmadım daha. Belli ki biri uzak ki birini öldürdü, duymadım. Rümeysa hoş geldin.
Plasma field paused. Next safe zone indicated.
Oha artık. Allah nereye verdi?
Hiçbir şey yapmadan buraya kadar geldim. Bugün bir tane maça girdim. Maçın hemen başında öldüm. Birinci olamadım. Sonuncu oldum ama ekranda hata olarak 1 yazdı bana.
Warning. Plasma field is now advancing.
Eyvah. Plasma field geliyor.
Avoid hazardous zone at all costs.
Takılma hiç hoşuma gitmedi yalnız. Biri burada ölmüş zaten. Eyvah, şey geldi ya. Bayağı da hızlı geliyor. Ve ben açık hedef olacağım yine. Dur dur, koşuyorum dur. Şuradan tırmanamayacağım. Ha şurası. Allah. Koş koş koş. Dur, ne yaptın? Çok açıkta kaldım ya. Biri birine bomba mı attı orada?
Plasma field paused. Next safe zone indicated. Final convergence activated. Match Victor will be enforced.
Hadi bakalım. Alan kapanıyor.
Match has ended. All weapons must be inspected upon re-entry to human maintenance chamber.
Sadece bekledim ve son adamı vurarak kazandım. Vay arkadaş ya. <laughs>